Atatürk Düşünce Derneği Kartal Yönetim Kurulu üyesi Cem Erkan Bey ile birlikteyiz. Ee, sergi ile kendisinden bilgiler alacağız. Ee, Cem Bey, on sekiz Mart Çanakkale Sergisi çok anlamlı bir sergi. Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şubesi olarak böyle bir sergiyi gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sergi düzenleme düşüncesi nasıl oluştu? Malzemeleri nasıl temin ettiniz? Serginin bir küratörü var mı? Sergi hakkında genel bir bilgi verebilir misiniz?
Ee, sorularınız için teşekkür ederim. Derneği olarak e, bu büyük destanın e, yabancısı değiliz. Biz yaklaşık on yıldan beri Kartal Belediye'mizle işbirliği içerisinde e, aşağıda bulunan ekolojik pazar alanındaki e, çadıra her sene on sekiz Mart'ta bir ay süreyle e, bu müzeyi çok daha zengin olarak dört bin parça savaş malzemesiyle getiriyorduk. Ve Kartal Belediye'mizin e, öncülüğünde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle de işbirliği yapıp e, okullarımızdan öğrencilere e, Çanakkale ruhunu onların ayağına getirerek e, daha iyi anlamalarını ve kavramalarını sağlayıp sonra da Çanakkale'ye daha bilinçli gitmelerini, atalarını, ecdatlarını daha bilinçli ziyaret etmelerini, özellikle tırnak içinde ziyaret etmelerini. Çünkü e, her müze ziyaretlerinin sonunda şunu söylüyorduk. Sakın ha Çanakkale'ye gezmeye gitmeyin. Orası gezilecek bir yer değil, ziyaret edilecek bir yerdir diyorduk. Bu sene de araya tabii pandemi falan girdi, bir takım sorunlar oldu. Bu sene de e, Sayın Belediye Başkanı, e, bu sene de e, Kartal Belediye Başkanım Sayın Gökhan Yüksel ve e, Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Adem Uçar'la yaptığımız görüşmede sağ olsunlar bize son derece yardımcı oldular. Ve e, bu alanda daha butik, daha küçük ama yine o ruhu yaşatacak e, eserleri sergilememiz için bize katkı sundular. Ve biz de bizzat Çanakkale'ye ben giderek e, orada e, bulunan tarihçi dostlarımızla temasa geçip bu cam vitrinler içerisinde gördüğünüz hepsi yüz on yıl önce Çanakkale'de yaşanan o büyük destanın hatıralarını taşıyan eserleri buraya getirdik, savaş malzemelerini. Ve burada e, yine tarihi fotoğraflarla destekleyerek yarın on beş otuzdan itibaren e, kaldığı süre içerisinde burayı ziyaret edecek Kartallı vatandaşlarımıza, öğrenciler en büyük hedefimiz, gençlerimiz. Onlara burada e, bu ruhu yeniden e, yaşatacağız, anlatacağız ve her sene söylediğimizi bir kez daha söyleyeceğiz. Çanakkale'yi gezmeye gitmeyin, mutlaka ziyaret etmeye gidin.
Ee, biraz şöyle ben size kısaca, mesela burada o yüz on yıl e, önce özellikle kara savaşlarının bir bölümünde artık o seferberlik anında e, elbise, ayakkabı yetmediği dönemlerde seferberlik içinde gelen vatandaşlarımızın, o kahramanlarımızın çarıklarla savaştığı bir süreci e, görüyorsunuz ve İngiliz askerlerinin altı demir gabaralı ayakkabılarını görüyorsunuz, postallarını ve bu çarıklı askerlere karşı İngilizlerin kullandığı bir savaş ve insanlık suçudur. Bunun adı sessiz mayın ya da topuk kıran olarak değerlendirilir. Ee, nasıl atarsanız atın yere bir ucu yukarıda kalan deniz çıpası gibi e, bir e, demir parçası ve bunlar bu çarıkları delip askerlerimizin ayaklarını parçalıyordu. E, on bine yakın askerimizin bu yüzden sakat kaldığı e, kayıtlarda geçer. Burada savaşın bir başka denge e, dengesizlik yüzünü görüyoruz. E, İngiliz askerlerine ait, Fransızlara ait mataraların içleri emaye kaplı ve bugün hala bunlarla su içilebilir. Ama askerlerimizin o günkü koşullarda kullandığı mataralar alüminyum. Su çok çabuk içeride yağlanıyordu ve e, kokuyordu. E, daha dayanıksızdı, çok çabuk deliniyordu. Burada o dengeyi görüyoruz. Burada yine kahramanlarımızın kullandığı silahlardan çıkan mermi uçları, bellerindeki kütüklükler, harita çantası, e, o günün anıları ve e, her masanın, e, her vitrinin karşısında da okuma panolarında yaşanmış bir takım tarihi gerçekleri de onlara yansıtıyoruz. E, yine burada Boğaz'ı çok rahat geçebileceklerini düşünerek adeta pikniğe gider gibi porselen tabaklarla, böyle fincanlarla gelen işgal e, kuvvetlerinden geriye kalan e, malzemeler, e, tabakalar, e, deri tozluklar ve tabii bu çok önemli. E, çarpışan mermi. Biraz sonra size bir başka masada göstereceğim. E, kara savaşlarında bir metrekareye düşen mermi sayısı altı bin. Yani bir metrekareye altı askerin girdiğini düşünürseniz asker başına düşen mermi sayısı bin. Her yere saplandılar, artık saplanacak bir yer kalmayınca bu mermiler dünyada çok nadir, belki de tek havada çarpışarak bu hale geldiler. İşte Çanakkale'nin simgesi çarpışan mermiler. Ve tabii burada E, Cihadiye yüzüğü hastanelerde, sargı yerlerinde gönüllü hemşirelik yapan kızlarımıza savaş sonrası hükümet bir hediye vermek ister ama maddi imkansızlıklar nedeniyle İngilizlerden ele geçirilen tüfeklerin namluları kesilerek e, yüzük yapılır ve üzerine Cihadiye bin dokuz yüz on beş yazılarak kızlarımıza hediye edilir. Çanakkale madalyamız ve o güne ait, askerlerimize ait bir takım düğmeler. Yine e, cephede kullanılmış bize ve düşman kuvvetlerine ait, işgalcilere ait e, süngü ve kılıçları görüyoruz. Bu Birinci Dünya Savaşı'nı görmüş, e, şanlı bir savaşını görmüş şanlı bir Türk bayrağımız. Tamamen elde üretilmiş, bitkisel boyalarla boyanmış ve elde dikilmiş ay ve yıldızdır. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nda askerlerimizin kullandığı, Türk kadınlarının dikerek cepheye yolladığı bayraklardan bir tanesidir. Ee, burada bu vitrinde işte biraz önce size söylediğim bir metrekareye düşen altı bin merminin e, tasvir edildiği ama tamamı cephede kullanılmış mermiler, yani denizden, batıklardan çıkarılmış, kayalardan çıkarılmış mermi kapsülleri ve patlamamış. Burada özellikle bakın mavzerler, mavzer mermileri var. Bunlar patlamadan denizden çıkan, batıklardan çıkan e, Fransız ve İngiliz mavzer mermileri. Bunları görüyoruz. Böyle devam edersek e, uygunsa sizin için.
Bir metre altı bin mermi düşmüştür.
Evet, evet. Siperlerin sekiz metreye kadar azaldığı bir dönem. Ee, yine cephede kullanılan tüfekler, e, cephede kullanılan kılıç ve kamalar, e, kara topçularının kullandığı top mermilerinin kapsülleri ve onlar biliyorsunuz parçalanınca parçalarına şarapnel deniyor. Şarapnel parçaları. Yıllardan kalanlar e, turistik geziye gibi gelip dedim ya çok rahat geçeceklerini zannediyorlardı. Yanlarında fotoğraf makinalarıyla gelmişler. Çünkü bol bol İstanbul fotoğrafı çekmek istiyorlardı. Kısmet olmadı, makinaları bize kaldı, kendileri gittiler. Yine burada gördüğünüz gibi e, bombaların içerisindeki çekirdek mermiler, patlamış mermi uçları muhtelif ve patlamamış. Mesela şu arkadaki paketli olanlar Fransız Mauser mermileridir. E, beşli paketlerde, öndekiler de İngilizdir. Burada e, yine bir önceki masada gördüğünüz kahramanlarımızın çarıkları ve İngilizlerin altı demir kaplı postallarını görüyoruz.
Ve e, deminden beri size e, arz ettiğim işte toplu halde patlamamış olarak Fransız mavzer mermileri ve İngiliz e, paket mermileri burada bu şekliyle duruyor. Şimdi e, gördüğü en büyük bir savaş, küçük bir coğrafyada Birinci Dünya Savaşı dönemi içerisinde gerçekleşen Çanakkale Cephesi. Burada bir tek şeyi ısrarla vurguluyoruz. Çanakkale on sekiz Mart'ta sınırlanamaz. on sekiz Mart'ta o büyük deniz zaferimiz çok önemlidir. Seyit Onbaşımız, Cevat Paşa'mız, bunlar çok değerlidir. O büyük armadayı oradan püskürtmemiz çok değerlidir. Ama bunlar gittikten sonra Çanakkale Savaşı bitmiyor. Yani yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayan o büyük Anzak çıkarması dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıya kadar devam eden göğüs göğüse savaşlar, dünyanın görmediği savaşlar, kanın sel olarak aktığı ve kan ve barut kokusundan güneşin doğmadığı o Gelibolu topraklarında bir güneş doğdu. Onun da adı Yarbay Mustafa Kemal'di. Ve o Yarbay Mustafa Kemal, Cumhuriyete giden, Kurtuluş Savaşlarımıza giden yolun kahramanı olarak Türk milletini de birlikte orada büyük destan yazdı. Çanakkale destanını yazdılar. Sonra e, onun devamı geldi. Samsun'dan bir güneş gibi tekrar doğdu. Bu cumhuriyeti kurdu. Çanakkale bizim için bir destandır ama her şeyden önce bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözüdür, ön yüzüdür. E, hepsini saygıyla ve minnetle anıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı, tüm yurttaşlarımızı özellikle Çanakkale'ye gitmelerini, Çanakkale'yi ziyaret etmelerini ve hangi koşullarda olursak olalım o tarihi, Kurtuluş Savaşı tarihlerimizi iyi öğrenmelerini ve çocuklarına ve geleceğe anlatmalarını istiyoruz. Biz utanmamalıyız. Ülkemizi işgale gelenlerin torunları her sene yirmi beş Nisan'da binlerce kilometreden kalkıp Avustralya'dan, İngiltere'den, Yeni Zelanda'dan buraya gelip burada yatan dedelerine şafak ayini yapıyorlar. Onlar bu toprakları işgale gelmişlerdi. Biz buradan Çanakkale kaç saat, biz dedelerimizi ziyarete ne kadar gidiyoruzu oturup düşünmeliyiz ve onların kemiklerini sızlatmadan onlara, onların emanetine, bayrağımıza ve toprağımıza sahip çıkmalıyız. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz değerli bilgilerinizden dolayı.